Max Spor kanalına hoş geldiniz. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sarı lacivertli ekip, ön libero transferi için önceliğine Milan'ın orta saha oyuncusu Krunic'i almıştı, ancak Boşnak oyuncudan gelen haber tüm planları değiştirdi. Fenerbahçe, ön libero transferinde rotasını La Liga ekibinin yıldızına çevirdi. İsmail Kartal'ın transferini çok istediği Boşnak oyuncuyla ilgili İtalya'dan kötü haber geldi. Tutto Mercato, Milan'ın Krunic'in yerine birini bulması halinde satışına onay vermeyi planladığını, ancak aradığı oyuncuyu bulamadığını yazdı. Bu nedenle teknik direktör Stefano Pioli'nin raporu sonrası Milan yönetiminin Krunic'i satılmayacak oyunculardan biri olarak belirlediği öne sürüldü. Sarı lacivertliler, kaliteli bir orta saha transferi ile kadroya son dokunuşu yapmak istiyor. Bunun için Avrupa'nın dört bir yanında çalışmalar devam ediyor. Fenerbahçe'ye bu bölge için önerilen son isim Real Betis forması giyen Guido Rodriguez olmuştu. Yönetimin, oyuncuyla ilgili araştırma yapıp teknik ekipten de onay aldıktan sonra harekete geçmeye karar verdiği öğrenildi. İspanyol ekibi, takımın önemli bir parçası olan yirmi dokuz yaşındaki futbolcuyu takımda tutmak istiyor. Ancak Arjantinli Yıldız'ın, sezon sonunda bitecek olan sözleşmesini uzatmaması halinde satış listesine koyulacağı kaydedildi. Guido Rodriguez'le ilgilenen tek takım Fenerbahçe değil. Lyon'da başarılı oyuncunun peşinde. Real Betis'in, Rodriguez'in bonservis bedelini on iki milyon euro olarak belirlediği kaydedildi. Ancak hem Sarı lacivertlilerin hem de Lyon'un bu kadar yüksek bir rakama çıkması beklenmiyor. İki takım da pazarlıklarla fiyatı on milyon euronun altına çekmeye çalışacak. Kanarya ile ilgili önemli gelişmelerden anında haberdar olmak için, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.